Mati şimdi Bilinçte. Eski çağ insanlarının bildiği ama bizim neredeyse tamamen unuttuğumuz bir şey var. Herkes aynı bilgiyi aynı şekilde algılayamaz. Bu zeka veya kapasite meselesi değil, hayatın işleyiş biçimiyle ilgili bir durum. Her bitki ışığı farklı şekilde emer. Bir gül belirli renk spektrumlarını yakalarken bir ayçiçeği tamamen farklı spektrumları. Bir kaktüs çöl güneşini bir şekilde işlerken, nemli ormandan gelen bir eğrelti otu tamamen zıt bir şekilde işler. Her ikisi de ışığa ihtiyaç duyar. Ancak onu alma, işleme ve besine dönüştürme biçimleri kökten farklıdır. Hayvanlar ve besinler için de aynı durum geçerlidir. Bir aslan otla beslenemez, bir inek ceylan avlayamaz. Biri diğerinden daha iyi olduğu anlamına gelmez. Sadece sindirim sistemleri farklı türdeki maddeleri işlemek üzere tasarlanmıştır. Ve bu gayet normaldir. Bu çeşitlilik ekosistemin dengesini koruyan şeydir. İnsanlar ve bilgi söz konusu olduğunda da durum tamamen aynı. Bugün benim anlayabildiğim şeyi belki siz bir yıl sonra anlayabilirsiniz. Size hemen mantıklı gelen şey benim için anlaşılmaz bir gizem olabilir ve bu yanlış değil. Bu sadece bizim doğamızda var olan bir şey. Bin yol, tek varış noktası. İşte bu yüzden tarih boyunca çok farklı yollar olmuştur. Çok fazla din, çok fazla felsefe, dünyaya bakmanın çok fazla yolu, aynı şeye ulaşmanın çok fazla yöntemi. Bazılarının yanlış, bazılarının doğru olması söz konusu değil. Farklı insanların aynı yere ulaşmak için farklı yollara ihtiyaç duyması söz konusu. Antik çok tanrıcılık bunu bizden daha iyi anlamıştı. Mesele sadece birçok tanrı var değildi, aynı zamanda ilahi olanla bağlantı kurmanın birçok yolu, aynı eve girmenin birçok kapısıydı. Kimisi acı kapısından, kimisi zen meditasyonu kapısından girer. Kimisi Sparta disiplinine, kimisi Budist şefkatine ihtiyaç duyar. Kimisi yolunu şifalı bitkilerde, kimisi mağaranın derin sessizliğinde bulur. Haçlı seferlerinden ateizme, bilimden en uç mistisizme kadar hepsi birer yoldur. Geçerli olsun ya da olmasın, işlevsel olsun ya da olmasın, hepsi insan zihninin kendi sınırlarının ötesinde bir şeyi anlamaya yönelik girişimleridir. Ve yine de tüm bu sonsuz çeşitlilikteki yollara, tüm bu olasılıklara rağmen bunlar evrendeki yıldızların sayısıyla, bu gezegenin biyolojik çeşitliliğiyle, bilincin kendini ifade edebileceği sonsuz yollarla karşılaştırıldığında az kalır. Ancak ilginç bir durum var. Herkes, kesinlikle herkes, hangi yolu seçersek seçelim aynı temel yasalardan geçiyor. Sanki evrenin farkında olsak da olmasak da her zaman işleyen temel kuralları varmış gibi. Her şeyi yöneten yasalar.
Thoth bana bu yasaları yıllar önce gösterdi ve her defasında bunların hayatta nasıl işlediğini gördüğümde yeniden şaşırıyorum. Bunlar en küçük atomdan en büyük galaksiye, en ince düşünceden en sağlam dağa kadar her şeyi yöneten yedi ilkedir. Her şey zihindir. Tüm evren zihinseldir. Gerçekliği düşünerek var eden bir bilinçten doğar. Yukarıda ne varsa aşağıda da odur. Kalıplar her ölçekte tekrarlanır. Hiçbir şey durağan değildir. Her şey titreşir. Her şey farklı frekanslarda hareket eder. Her şeyin zıttı vardır ve zıtlar aslında aynıdır, ancak farklı derecelerdedir. Her şey akar ve çekilir, sarkaç uç noktalar arasında sallanır. Hiçbir şey durağan kalmaz. Her nedenin sonucu vardır. Hiçbir şey tesadüfen olmaz ve her şeyin eril ve dişil yönü vardır. Tüm yaratılış ikisinin birleşmesini gerektirir. Bu yasalar her zaman işler. Bilmeniz, kabul etmeniz, inanmanız veya inkar etmeniz fark etmez. İşlerler. Yer gürbesi gibi, elektromanyetizma gibi, evrenin temel kuvvetleri gibi. Ama bu bilinç değil. Az önce anlattığım her şey, tüm bu yollar, tüm bu yasalar, tüm bu anlama sistemleri zihindir. Bunlar zihnin kendini anlamaya, kendini organize etmeye, anlam bulmaya çalıştığı yollardır. Ama bu bilinç değil. Bilinç bambaşka bir şey ve işte her şey burada ilginçleşiyor. Oyunun seviyesi değişiyor. Bilinç bir yolu veya diğerini seçmekten, yasaları anlamaktan veya anlamamaktan doğmaz. Bilinç bunların hepsinin birleşmesinden doğar. Ancak bu birleşme her şeyi aynı şeye dönüştüren, homojenleştiren bir birlik değil. Aksine çeşitliliğe saygı duyan ve onu bütünleştiren bir birliktir. Bu tıpkı Mati denen bir beden gibi. Mati'nin var olabilmesi için kemiklerimin kemik, kaslarımın kas, organlarımın organ olması gerekiyor. Yetişkin bir bedende yapıyı tutan yaklaşık iki yüz altı kemik, hareketi sağlayan yaklaşık altı yüz kas ve belirli fonksiyonları yerine getiren yetmiş sekiz organ bulunuyor. Senkron çalışan on bir tam sistem, nirav, dolaşım, solunum, sindirim, endokrin, bağışıklık, kas, iskelet, reprodüksiyon, idrar ve deri. Ve tüm bunlar aynı anda çalışan yaklaşık otuz yedi trilyon hücre tarafından oluşturuluyor. Ayrıca endokrin bezler, epifiz bezi, hipofiz bezi, tiroid bezi, böbrek üstü bezleri ve pankreas. Her biri bilinçli olarak algılayamadığım süreçleri regüle eden hormonlar salgılıyor. Bütün bunlar birlikte çalışıyor ancak her parça kendi özel işlevini yerine getiriyor. Kalp akciğer olmaya çalışıyor, karaciğer beyin olmak istiyor, mide böbreği kıskanıyor. Her biri kendi işini yapıyor ve bu fonksiyonel çeşitlilikte daha büyük bir şey ortaya çıkıyor. Mati.
Eğer aniden tüm organlarım kalp gibi davranmaya karar verseydi, Mati ortadan kaybolurdu. Eğer herkes beyin olmak isteseydi, vücut çökerdi. Birlik, herkesin aynı olması değil, herkesin farklıyken uyum halinde işlev görmesidir. Homeostasinin dansı. Bilinç, zihnin tüm kaotik sonsuzluğunda uyum bulduğu zaman ortaya çıkar. Kozmik homeostasi, her şeyin hareket halinde olduğu ancak hiçbir şeyin yerinden oynamadığı dinamik bir denge. Bilincin görevi de tam olarak budur. Sonsuz zihni yönlendirmek, uyumsuz halde genişleyeni düzene sokmak, parçalanmış gibi görüneni bütünleştirmek, kaosun ortasında ritim bulmak. Bu yüzden bilinç zihnin neye inandığı veya ne yarattığıyla ilgilenmez, hiç de umrunda değil. Bilinç sonuçlar ve kökenlerden bağımsız, belirli bir amaç aramamış, yerine getirmesi gereken tanımlanmış bir görevi yoktur. Bilinç tüm tahtadır, beyaz taşlar ve siyah taşlar, kazanan oyuncu ve kaybeden oyuncudur. Oyun kendisidir ve aynı zamanda oynamama eylemidir. Öyle boş bir doluluk ki hiçbir şeye ihtiyacı yoktur. Sadece her şeyin gözlemdiği merkez olmaya, her şeyin hiçbir şeye tutunmadan yönlendirildiği yere ihtiyacı vardır. Bilinç, zihnin kendini düzenlediği ve istikrar bulduğu ritimdir, frekanstır. Bu yüzden birlikte yürüdüğümüz bu yol sadece zihnin değil, bilincin de yoludur. Kilometre taşları yolu. Ama bilincin sonsuzluğunu anlamak, onu deneyimleyebilmek için zihnin kat kat ilerleyişi gerekir. İdealar, persepsiyonlar, inançlar, kalıplar, düşünce sistemleri. Bu yolculukta attığımız her adımda yeni bir ders ortaya çıkar, yeni bir katman açılır. Ve işte tam olarak burada Hermes, hiç kimsenin bilmediği bir şekilde sahneye girer. Hermes. Bu kelime taş yığını veya kilometre taşı anlamına gelen Yunanca Hermes kelimesinden gelir. Eski antik yollarda yolcular belirli aralıklarla herma, taş öbekleri veya direk bulurlardı. Bu kilometre taşları ne kadar ilerlediklerini, bir sonraki kasabaya ulaşmak için ne kadar mesafe kaldığını ve doğru yönde gidip gitmediklerini gösterirdi. İşte bu yüzden Hermes haberci tanrıdır. Bir yerden bir yere bilgi taşıyan, yolu adım adım işaretleyen tanrıdır. Çünkü Hermes adıyla bize gerçekliğin böyle işlediğini anlatır. Adım adım, kilometre taşı üstüne kilometre taş, herma üstüne herma. Dalga dalga, parçacık parçacık, zihnin haritasını oluşturarak bilincin eksiksiz atlasına ulaşıncaya kadar. İşte bu yüzden bilgi, bilgelikle aynı şey değildir. Bilgi, yoldaki her kilometre taş, her direk, her hermadır. Bilgelik haritanın tamamını görmek, tüm kilometre taşlarının birbirleriyle nasıl bağlantılı olduğunu anlamak, yolculuğun bütününü kavramaktır. Çok fazla bilgiye sahip olabilirsiniz, çok fazla dönüm noktasını aşmış olabilirsiniz ama bunları bütünsel bir görünüme entegre etmezseniz, haritanın tamamını görmezseniz elinizde yalnızca parçalar kalır. Dağınık bilgiler, bağlamdan yoksun veriler.
Öğrenme sürecini adım adım ilerletmek, her deneyimi öğrenmek, bütünleştirmek ve aşmak için temeldir. Bunu yapmazsak ara aşamalardan geçmeden ilk dönüm noktasından onuncuya atlamaya çalışırsak kayboluruz. Yaşanmış deneyime dayandıramadığımız soyut kavramlar içinde yüzer halde kalırız. İşte bu yüzden Hermes hermetizmi yarattı. Hermetik kelimesinin anlamı konusunda tamamen yanlış bir fikrimiz var. Bu kelimeyi duyduğumuzda aklımıza şunlar geliyor: kapalı, gizli, seçkinci, sadece seçilmiş birkaçının için ve bu bizi rahatsız ediyor. Herkesin erişemediği hermetik bir bilginin olması haksızlık gibi geliyor. Ancak hermetik kelimesi bunu ifade etmiyor. Hermetik, herhangi bir ciddi eğitim sisteminde olduğu gibi özümleme aşamalarını, kademeli bir öğrenme sürecini ifade ediyor. Şunu hayal edin, on beş yaşında bir çocuk beyin cerrahı olmak istiyor. Net bir meslek seçimi, başkalarına yardım etme konusunda safi bir arzusu, doğru intensiyonu var. Ama YouTube'da beyin ameliyatı hakkında bir video izliyor ve ertesi gün hastaneye gidip ameliyat yapmak istiyor. Hepimiz bunun tam bir delilik ve ölümcül bir tehlike olacağı konusunda hemfikir olurduk. Neden mi? Çünkü o çocuğun liseyi bitirmesi, üniversiteye gitmesi, altı yıl genel tıp öğrenmesi, nöroloji alanında uzmanlaşması, beyin cerrahisi ihtisasını yapması, yıllarca denetim altında çalışması, deneyim kazanması, gerçek durumlarla karşılaşması gerekiyor. Çalıştığı her ders, ilerlediği her yıl, geçtiği her sınav, beyin cerrahı olma yolunda bir dönüm noktası, bir dönüm taşıdır. Ve bu süreç kapalı, hermetik hale geliyor. Çünkü bu bilgi herhangi bir zamanda herhangi birinin erişebileceği bir şey değil.
Bunun nedeni kötü veya seçkinci olması değil, herkesin ne kadar istese de beyin cerrahı olamayacak olmasıdır.
Bunun
Zaman, özveri, yetenek ve özel hazırlık gerektirir. Biri beyin cerrahını yargılayıp şöyle diyebilir: Anlaşılmaz terimler kullanıyor, kimsenin anlamadığı teknik bir dil kullanıyor, bilgisini karmaşık kelimelerin ardına saklıyor. Bu bilgilere hepimizin erişebilmesi gerekir. Sadece doktorların bilmesi haksızlık. Ama gerçek şu ki, anatomi, fizyoloji, farmakoloji, cerrahi teknik hakkında hiçbir şey bilmeyen birine neşter veremezsiniz. Bu bilginin demokratikleştirilmesi değil, tehlike yaratmaktır. Ruhun hermetizmi.
Felsefede, maneviyatta, bilinç bilgisinde de durum tamamen öyledir. Bağlam olmadan, hazırlık yapılmadan öylece verilemeyecek güçlü bilgiler vardır. Bu bilgileri sorumluluk bilinciyle ele alabilmek için belirli süreçlerden geçmeniz, belirli deneyimler yaşamanız, belirli dersleri özümsemeniz gerekir. Çünkü birileri gerçekten de belirli kelimelerin gücünü kullanarak başkalarını manipüle edebilir, bilinçleri kontrol edebilir, zarar verebilir.
Hazırlıksız kullanılan bir mantra ruhu dengesizleştirebilir. Yanlış uygulanan bir enerji tekniği ciddi krizlere yol açabilir. Yanlış anlaşılan bir gerçek en yıkıcı dogma haline gelebilir. İşte bu yüzden hermetik olan kapalı görünüyor. Çünkü bilgeliği korumaya, ona erişen herkesin onu bilinçli bir şekilde kullanmaya hazır olmasını sağlamaya çalışıyor. Bu yüzden bu yolları izleyenlerin çoğu Masonlar, Gülhaçlılar, Mısır, Yunanistan, Tibet gizem okulları, Kabalistler hepsi de gizemli görünümlü, sembollerle dolu, çok fazla çalışma gerektiren ve ilerlemek için farklı aşamalar ve seviyeler içeren kardeşlikler kurdular. Elitizmden değil, korunma amacıyla, karşılıklı korunma. Zamanla bu örgütlerin çoğu kayboldu, yozlaştı, siyasi veya ekonomik güç kulüplerine dönüştü. Ancak asıl amaç bu değildi. Amaç, uyanışı kademeli olarak, adım adım ilerleyerek yönlendirmekti. Böylece kimse hazırlıklı olmadığı bilgilerle kendini yakmasın. Bu, hermetik yol. Bu yüzden birlikte başladığımız bu süreçte bilinçlenmeye doğru götüren bu zihin oyununda bir şeyi anlamak önemli olacak. Herkes, hatta ben bile, yolculuğumuzun bu anında belirli bilgilere erişebilecek durumda değiliz. Bu nedenle Hermes ve Dokumacı bizimle şifreli bir şekilde konuşacaklar. İlk başta tamamen açık olmayan mesajlar gönderecekler. Bazı bilgileri koruyacaklar, böylece yalnızca onu almaya hazır olanlara, onunla ne yapacaklarını bilenlere eksiksiz olarak ulaşacak. Paylaşacağımız mesajların çoğu tek bir cümle içinde katman katman bilgi içerecek ve tüm katmanlar aynı kişiler için olmayacak. Tıpkı bir oksijen molekülünün beyine bir şekilde, kaslara tamamen farklı bir şekilde ve akciğerlere başka bir şekilde hizmet etmesi gibi, ancak herkesin ona kendi yöntemine göre ihtiyacı var. Belki yazdıklarımı okuyacaksınız ve şimdi anlamayacaksınız ve bu sorun değil. Belki altı ay sonra belirli deneyimler yaşadıktan, belirli içsel süreçlerden geçtikten sonra aynı şeyi tekrar okuyacaksınız ve birdenbire her şey anlam kazanacak. Bu metnin değiştiği anlamına gelmez. Sizin değiştiğiniz, yolculuğunuzda bir sonraki dönüm noktasına ulaştığınız anlamına gelir. Ve bu tamamen normal. Herkes yolculuğun aynı noktasında değil. Kimisi daha ileri gider, kimisi daha geri, kimisi kestirme yollardan gider, kimisi de dikkatlerini çeken yan bölgeleri keşfetmek için rotasından sapar. Her şey geçerli. Herkes kendi ritminde, kendine özgü bir süreçle ilerliyor. Hermetik döngüye hoş geldiniz. Yani bu yeni döngünün başlangıcı bu anlamda hermetik ve şu anda bir şeyi anlamamanızda sakınca yok. Belki daha sonra anlayacaksınız. Tıpkı yıllar önce okuduğumuz veya duyduğumuz bir şeyin doğru anda birdenbire dünyanın en anlamlı şeyi haline gelmesi gibi.
Belki de bu döngüde yaptığımız her şeyden, tüm metinlerden, tüm kodlardan, tüm hikayelerden sadece bir parça sizin için olacak, tamamı değil. Ve bunu kabul ediyorum. Bu herkesin aynı anda varması gereken bir yarış değil, karşınızdakine bir şeyi kanıtlamanız gereken bir rekabet değil. Bu her birinin kendi ritminde, her birinin tekrarlanamaz süreciyle ilerleyen kişisel bir simya yolculuğu. İşte bu yüzden bugün hayali bir yıl döngüsü sona eriyor, dünyanın güneş etrafında bir tam turu tamamlanıyor ve diğeri başlıyor. Bu yolculukta bize karşılık gelen dönüm noktalarından geçmek, bizi bekleyen dersleri öğrenmek için yeni bir fırsat. Bu döngünün başlangıcında hermetik olacağız. Bilgileri katmanlar halinde paylaşacağım. Zamanı geldiğinde ortaya çıkacak kodlar, yolculuğunuzun doğru dönüm noktasına ulaştığınızda anlam kazanacak mesajlar. Gizlilikten değil, egodan değil, her bilincin sürecine duyduğum derin saygıdan dolayı. Çünkü bilinç acele etmez, rekabet etmez, karşılaştırma yapmaz. Bilinç sadece var olur ve onsuz zihinde yolculuk ederek kaosta uyum, çeşitlilikte düzen, çoklukta birlik yaratır. Bu hermetik döngüye hazır mısınız? Her şeyi anında anlayamamayı sizi hayal kırıklığına düşürmeden kabul edebiliyor musunuz? Anlamanız gereken şeyin bilincinizin onu almaya hazır olduğunda size ulaşacağına inanıyor musunuz? Herkesin yolculuğunda kendi dönüm noktasında olduğunu, kimin daha ileride veya geride olduğunu yargılamadan saygıyla karşılayabilir misiniz? Her şeyi hemen anlamamız gerektiğini dayatan kültürel aceleci yaklaşımdan vazgeçip, kendi bilincinizin doğal ritmine saygı gösterebilir misiniz? Çünkü gelecek olan bu. Doğru zamanda ortaya çıkan kodlarla dolu bir yıl. Zihnin tüm oyunlarını oynayacak ve bilincin merkezden observe ederek bütünleştirecek, uyum sağlayacak, Mati'nin Matisi ve sizin siz olmanıza olanak sağlayacak kozmik dengeyi yaratacak. Zamanın Uroboros'unun mutlu sonu ve başlangıcı. iki bin yirmi beş kodunun mutlu kapanışı ve iki bin yirmi altı kodunun mutlu açılışı. Bu yeni döngü, her bilinci kendi pekiştin noktasında benzersiz ve tekrarlanamaz yollarında bir sonraki adımı atmaya hazır halde bulsun. Hermetik yıla hoş geldiniz. Sarmal dönmeye devam ediyor.